Aslında biraz tecrübeliyiz. Umarım daha kötü senaryoya gitmeyiz ama Mart ayından bir tecrübemiz var. Alışveriş merkezleri o dönemde tahmin hatırlayacağınız gibi yine öncelikle yeme içme sektörleri kapanmıştı. Sonra da kiracılar kendileri kapattıkları için alışveriş merkezleri pasif duruma düşmüştü. İnşallah bu senaryo gerçekleşmez ama buna da hazırlıklıyız. Açıkçası Mart ayından beri hem perakende tarafı hem kiracılar hem de alışveriş merkezi yönetimleri hem dünyadaki gelişmeleri izleyerek hem de Türkiye özgü gelişmeleri izleyerek alınacak tedbirler konusunda hazırlıklı olmaya başlamışlardı. Yani Mart ayında o kapanış döneminde Eylül, Ekim, Kasım aylarında ikinci bir dalga gelmesi durumunda neler yapılabilir senaryolara çalışılıyordu. Tabii ki zor, zor bir süreç şu anda yeme içme sektörü özelinde özellikle devam ediyor. Çünkü tamamen kapanan mağazalarımız var. Kısa çalışma ödeneğine çıkan çalışanlarımız var. Ama bunun yayılması durumunda da neler yapılabileceği senaryolara çalışılıyor. Biz her şeyden önce zaten Mart ayından beri İçişleri Bakanlığı'nın, Sağlık Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu genelgelere yüzde yüz uyum için fedakarca çalışıyoruz. Tüm alışveriş merkezi yönetimleri için bunu söyleyebilirim. Alışveriş merkezleri girişlerde ateş ölçümünün yapılması, gerek girişlerde gerek alışveriş merkezi içerisinde sosyal mesafenin sağlanması, V C'lerde ve genel olarak alışveriş merkezi içerisinde dezenfeksiyon işlemlerinin yapılması anlamında tam uyumlu çalışıyorlardı. Hem belediyelerin hem de merkezi kamu otoritesinin yoğun bir şekilde denetimleri de vardı. Açıkçası bugün itibariyle bu denetimlerin biraz daha arttığını da görüyoruz. Burada sabit kadrolar var. Dün yayınlanan İçişleri Genel Bakanlığımızın genelgesi çerçevesinde alışveriş merkezi içerisinde e, kolluk kuvvetlerinin sürekli bir süre bulunacağını e, gördük ve bunlar geldiler. Bugün itibariyle bu denetimleri de sıklaştırdılar. Genel olarak insanların uyumu var. Tabii bazı uyumsuz görüntüler de malumunuz basına yansıdı ama o yansıdıktan sonra alışveriş merkezleri de ekstradan önlemler aldılar. Dolayısıyla o ilk bir iki gün uyum konusunda yaşanan sıkıntıların da bugün alışveriş merkezlerinde yaşanmadığını söyleyebilirim. Zor bir süreç. İzleyeceğiz. Özellikle genelgeleri, devletimizin çıkartmış olduğu bize direktiflerini yakından takip etmeye, saatlik bazda takip etmeye devam ediyoruz. Bu süreci bu şekilde yakın takip ve ihmale gitmeden, açıkçası rehavete kapılmadan yürütmeye devam edeceğiz. Yaşamın devam etmesi için Sağlık Bakanlığımızın açıklamaları doğrultusunda, İçişleri Bakanlığımızın açıklamaları doğrultusunda hem kurallara uyarak hem de yaşamın devam etmesi için maksimum önlemleri, tedbirleri alarak bu süreci devam ettireceğiz. Malumunuz çok yüksek sayıda da çalışanlarımız var. Örneğin bu alışveriş merkezi içerisinde iki bin beş yüz çalışanımız var. Bunların sağlığı da bizim sorumluluğumuz dahilinde. Onların da adeta bir Sağlık Bakanlığı çalışanı gibi hizmet vermeleri için sürekli eğitimlerimize devam ettik. Onlar da çok daha tecrübeliler. Örneğin maske kullanımı konusunda Mart ayıyla karşılaştırdığımızda çok daha insanların uyumlu hale geldiğini, maskeyi kullanabildiklerini görüyoruz. Bu tedbirleri arttırmamız gerekiyor son almış olduğumuz veriler çerçevesinde. Şu anda misafirlerimiz sadece gelip restoranlarımızdan bu yeme içme ürünlerini alıp götürebiliyorlar ya da paket servis talep ediyorlar. Kuryeler vasıtasıyla evlerine kadar ya da iş yerlerine kadar götürülebiliyor. Bizim yaklaşık otuz beş adet restoran ve kafemiz var.
Bunların yarıdan fazlası halen faal, gel götür ve paket servis anlamında hizmetlerine devam ediyorlar ama özellikle restoran olan, masaya hizmet veren sektör ise bundan daha fazla etkilendi. Çünkü orada gel götür ve paket servis hizmetinin verilmesi çok daha zor. Bunlar ise kapatma yolunu tercih ettiler. Banka üzerinden satış yapan, daha çok fast food olarak adlandırdığımız yeme içme sektörünün bir alt dalı ise hizmetlerine devam ediyor. Öyle de devam edecek gibi duruyor açıkçası. Cumartesi itibariyle yaklaşık olarak yüzde otuz civarında alışveriş merkezi bazında değişmekle birlikte yüzde otuz civarında giriş sayılarında bir azalmaya şahit olduk. Bu azalma devam ediyor. Aslında beklediğimiz doğrultuda devam ediyor. Çünkü genel olarak herkes işte Sağlık Bakanlığı'nın açıklamalarını daha fazla takip eder hale geldi. Önlemler anlamında daha tedbirli olmaya başladılar. Bu çerçevede alışveriş merkezleri giriş sayılarında da bir azalma olduğunu görüyoruz son bir haftadır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.